'Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün Yamamoto'nun ne kadar güçlü olduğunu anlatacağım. Öncelikle Soul Society Arc'ta Aizen de dahil olmak üzere herkesten üstündü. Daha sonrasında Aizen Hogyoku ile birleşip daha güçlü oluyor. Yamamoto en azından Hogyoku'suz Aizen'den daha güçlü olarak kabul edilmelidir. Yamaji için Aizen özel olarak bir Arrancar yetiştirmiştir. Yamamoto Royd ile savaştı. Royd, Base Yhwach'ın %70 ila %80 arasında gücüne sahiptir. Bunu yazar bir röportajda söylüyor. Yamamoto kelimenin tam anlamıyla Royd'u bu savaşta ezip geçti ve önemli olan kısmı Yamamoto'nun bu savaşta zayıflamış olmasıdır. Bunun sebebi Yamaji'nin bir kolu yoktur ve bir organın olmaması bile Bleach evreninde muazzam bir güç düşüşü anlamına geliyor. Örneğin Grimmjow kolunu kaybettiği için Espadalıktan atılıyor. Bilmeyen ve unutanlar için söyleyeyim, Espada en güçlü 10 Arrancar'dan oluşan bir topluluktur. Yani 6. sırada Grimmjow kolunu kaybettiği için 10 numaralı Espada olan Yami'nin birinci formundan bile daha düşük bir güç seviyesine düşmüş oluyor. Ayrıca Yamaji'nin tekniklerinin iki kollu haliyle daha güçlü olacağını Zaraki söylüyor. Yani Prime Yamaji, Arrancar Arc Yamaji diyebiliriz. Royd tüm elit Quincy'lerden bile daha güçlüdür. Hiçbir elit Base Yhwach seviyesinde değildir. Elit oldukları için diğerlerinin üstüne koyuluyor ama burada Gremmy ve Royd istisnadır. Hiçbir Quincy Yamaji'nin Bankai'sini mühürleyecek kadar güce sahip değildir. Bunu bizzat Yhwach yapıyor. Yamaji Base Aizen ve Base Yhwach'ın üstündedir ve Base Yhwach da stat olarak Ichibei'nin üstündedir. Ichibei'nin üstünlük kurma sebebi tamamen Bankai'sinin hak yükseltmesinden kaynaklanıyor. Teke tek bir dövüşte Yamaji Ichibei'ye karşı yenilir. Ama stat olarak yani güç, hız, dayanıklılık vesaire Ichibei'den daha yüksektir. Ayrıca Reiatsu seviyesi bile Tokinada, Byakuya ve Yoruichi gibi soylu karakterlerin çok daha üzerindedir. Artı olarak Hakslarına değinirsek Yamaji'nin alevleri 15 milyon derece ısıya sahiptir. Bu arada yanlış söyledim, sıcaklık olacaktı. Kılıcı ile rakiplerine varoluştan silebilir. 10 milyon zombiyi savaşa çağırabilir. Diğer bütün Shinigami'lerin yapabildiği Ruh baskısı gibi yetenekleri kullanabilir. Ruh baskısı pasif çalışan bir ruh manipülasyonudur. Bleach karakterleri ne kadar güçlü videosunda anlatmıştım. Hinamori'ye yaptığı gibi rakibini uykuya daldırabilir. Sahip olduğu dirençler de bütün Shinigami'lerin sahip olduğu dirençler ve ekstra olarak kendi Bankai'sinin alevlerinden etkilenmediği için 15 milyon derecelik sıcaklık manipülasyona karşı direnç, Chojiro'nun Bankai'sinden etkilenmediği için elektrik manipülasyona karşı direnç ve uzay zamanda delikler açabilen kendi Itto Kasuo'sunun etkilerinden kurtulduğu için uzay zaman manipülasyona karşı dirence sahiptir. Yamamoto'nun kendi evrenindeki güç sıralamasında bulunduğu yer çok tartışılıyor. Önceden kendisinin Lille Barro ve Gerard'dan güçsüz olduğunu düşünürdüm. Bu konudaki fikrim çok değişti. Daha doğrusu Bleach güç sıralamaları konusundaki fikrim çok değişti. Fikirlerimin değişmesinin sebebi hem romanı önceden okumamış olmam ve internetteki Bleach romanları hakkındaki bilinen yanlış bilgilerin doğrusunu öğrenmem ve yazarın TYBW anime versiyonu için yaptığı röportajlar. Tite Kubo yaptığı bir röportajda Gerard'ın ölümsüzlüğünü nasıl aşılabileceğini anlatıyor. Eğer ki Gerard'ın içindeki Quincy sembolü yok olursa Gerard da ölür. Zaraki Gerard'ı ikiye ayırsa bile bu Quincy sembolünü yok edemediği için Gerard ölmedi. Yamamoto'nun bu işareti yok edebileceğini düşünüyorum. Çünkü Gerard'ın 15 milyon derecelik sıcaklığa karşı direnebileceğinin kanıtı yok. Ayrıca Yamamoto varoluştan silme ile Gerard'ın içine Quincy sembolünü silebilir. Şimdi bazılarınız Gerard çok daha hızlı ve güçlü değil mi diyeceksiniz. Bunu şöyle açıklayayım. Gerard'ın Base Yhwach'dan daha güçlü olduğunun bir kanıtı var mı? Yok. Gerard ile dövüşen Toshiro ve Byakuya gibi karakterlerin Yamaji'yi geçtiğinin bilgisi var mı? Hayır, yok. Şimdi bazılarınız bana Gerard'ın son formunun güç olarak Base Yhwach'ı geçmiş olabileceğini söyleyecek. Ancak bunun hiçbir kanıtı yok ve geçecek olsa bile tek kolu Yamamoto büyüktür. %70 ila %80 güce sahip Base Yhwach'ı ve zorlanmadan %70 ila %80 gücü olan Yhwach'ı yeniyor. İki kol olunca %100 gücünde olan Base Yhwach'ı çok büyük oranda aşacaktır. Şimdi Yamamoto'nun tier'ından bahsedelim. VSB 5C yani Ay seviyesi tier'ında kabul ediyor. Ancak ben kendisinin 4A yani çoklu güneş sistemi seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi VSB'de takım 0 üyeleri 4A olarak sınıflandırılıyor. Senjumaru'nun alemleri sallayan Bankai'sinden dolayı 4A olarak kabul ediliyor. Yamamoto büyüktür Base Yhwach büyüktür Ichibei saf güç olarak.
Bankai yetenekleriyle Ichibei büyüktür Yamamoto, ancak saf güç ile Bankai Ichibei'nin Yamamoto'dan ve Base Yhwach'dan çok çok daha üstün olduğunu düşünmüyorum. Zaten Base Yhwach'ı 4A alıyorsak Yamamoto da en az 4A olmalıdır. Hız olarak da Hisagi Shuhei ışık hızı olan Negation'dan kaçabildiği için ışık hızı diyebiliriz. Yamamoto'nun Hisagi'den daha yüksek tepki hızına sahip olduğunu kanıtlamama gerek yok gibi. Tabi burada bahsettiğim hız tepki hızı, saldırı hızı veya seyahat hızı değil. Hatta biz Yamamoto'nun hızını daha da yükseltebiliriz. Yami'nin kullandığı Bala için Sero'dan 20 kat hızlı sözü var. Bu durumda Base Yami'nin Shuhei'den hızlı veya en az 10 kadar hızlı olduğunu düşünürsek Base Yami de en az PTL olur. Ve Bala'nın hızı büyüktür Sero'nun ve Yami'nin hızı deyip Bala'nın hızını 20 ile çarpıp 20x PTL diyebiliriz. Bala üzerinden 20 kat hızlı olamazlar diyorsanız sadece seyredin. VSB'deki Bleach karakterlerinin ölçeklenmesini yapan Ark 7 Kuroi bile Espada'dan Bala ile saldırı hızlarının normal hızlarından 20 kat daha hızlı olabileceğini belirtti. Sadece bunun CRT'sini açıp sitedeki modlara kabul ettirmedi. Zaten Ark ne diyorsa Bleach için hemen doğru olarak kabul ediyorlar. Büyük bir ihtimalle bir yıl sonra dediğim VSB'deki profillerde yansıyacak. Sadece Shuhei ışık hızı olarak kabul edilmezse benim dediğim gibi 20x PTL sonucu çıkmaz. Ama sonucun dışında hız seviyesini yükseltmek için kullanılan 20 kat daha hızlı argümanı doğru. Bir de Yamamoto'yu X ekseni üzerinden sonsuz tepki hızı olarak kabul edebilirsiniz. Ancak bunun için Lille Baro'nun X eksenini sonsuz hız olarak kabul etmelisiniz. Zaten TB ve anime versiyonunda Oetsu sonsuz hıza sahip olan mermileri olduğu iddia edilen Lille Baro'ya tepki veriyor. Bunun dışında Shunsui'nin gölgesi de tepki verebiliyor. Aslında X ekseninin bağlamı biraz daha iyi olsa kesin bir şekilde Yamamoto'yu sonsuz hız olarak kabul edebilirdik. Sonuç olarak Yamamoto'nun istatistiklerini sayacak olursak kendisi çoklu güneş sistemi seviyesi güce, dayanıklılığa, ışıktan hızlı veya sonsuz tepki hızına, G sınıfı kaldırma kuvvetine ve varoluştan silme, uyku manipülasyonu, sıcaklık manipülasyonu gibi sağlam hakslara sahip. Gremmy, Lille Baro, Gerard ve Base Yhwach'dan daha güçlü, Ichibei, Roman Zaraki ve Hogyoku Aizen'den güçsüz. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Fearless.